Merhabalar güzel ailem, ben geldim. Bugün size anket olarak açtığım parasal blokajlarla alakalı mı duygusal özgürleşme çalışması yapalım ya da başka bir şey mi? İşte kendine güvenmekti sanırım diğeri. Kendine inanmak, kendine güvenmekti. Aynen. O mu olsun diye bir anket açmıştım. Çoğunuz parasal blokajlar seçti. Bugün parasal blokajlarla alakalı hem biraz konuşacağız. Ardından da duygusal özgürleşme çalışması yapacağız beraber. Çok garip inançlarla tanışacaksınız. Yani bunlar aslında çoğumuzun kolektiften gelen, yani kolektiften geliyor derken kolektif nedir? Geçmiş zamandan gelen, toplumdan gelen, toplumsal yapıdan gelen, kültürel değerlerden gelen inançlar. Çoğu öyle zaten. Ne yazık ki parasal anlamda bunları taşıyoruz. Yani genlerimizle taşıyoruz. Ailemizden geliyor, atalarımızdan geliyor. Zaten kıtlık bilinciyle büyümüş bir milletiz. Kıtlık bilincine sahip bir milletiz. Geçmiş zamanda savaşlar, onun dışında göçebe hayat derken ne yazık ki bulduğumuzu hemen tüketip kıtlıkta yaşamayalım diye bir yerde biriktirmek ya da kıtlığa her an girebiliriz inancına sahibiz. O yüzden işte pandemi falan bizi çok etkiledi ülke olarak. Neyse, <laughs> buralara geçelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk önce bunu söylüyorum. Ardından da size hemen önemli bir soru soracağım. Çünkü bu soruyu sorduktan sonra biraz inançlardan bahsedeceğim. Ardından da hemen duygusal özgürleşmeye geçeceğiz. Şimdi sizden bir kağıt kalem almanızı rica ediyorum. Eğer kağıt kalem alma imkanınız yoksa eğer ne yapacaksınız? Öyle yazıyormuş gibi hayal edin. Ve sorularımı cevaplayın. Daha doğrusu bir soru soracağım. Cevap yargılamak yok. İlk gelen cevaplar önemli. Çok fazla düşünmüyoruz. Para nedir? Para sizin için ne ifade ediyor? Para deyince aklınıza ilk gelenler nedir? 10 madde olarak yazın bana. 10 madde iyidir aynen. İşte deyince aklınıza ilk işte kağıt parçası mı geliyor, işte çok önemli bir şey mi geliyor, biri mi geliyor, bir olay mı geliyor? Minik minik yazın. 10 tane küçük madde istiyorum sizden. Para birçok anlama gelebiliyor çünkü. <laughs> Alıp veriyoruz. Fazla düşünmüyoruz. Bilinçaltımız cevap versin bize. Evet. Burada durdurabilirsiniz. Hani benim devam etmemi beklemeyin. Çünkü bir video bu ve ben bunu hani uzun süre bekleyemeyeceğim için siz durdurun videoyu. O sırada onu cevaplayın. Ardından başlattığınızda zaten devam edeceksiniz. Evet, bunu cevapladıktan sonra 10 tane, 10 tane madde, illa 10 tane olması gerekmiyor ama hani 10 tane yaparsanız iyidir. Onun dışında şimdi size inançlardan bahsedeceğim. Yani parasal anlamda Kolektiften gelen ya da genel inanışımızdan gelen ya da çok karşılaştığımız ve bu yüzden de bilinçaltımızda kayıtlı birçok inanç var. Ve bu inançlar gerçekten farkında değiliz ama bizi çok etkiliyor. Yani parayla ilgili o kadar çok, yani bunlar zaten aslında kolektif bütün dünyada net bir şekilde kabul görmüş kök bilinçler. Yani kök inançlar. O yüzden bunlar size garip gelebilir. Ya yok bende yok falan diyebilirsiniz ama çoğumuzda var. Yani ben de bunları tek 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 temizleyene kadar, tek tek temizleyene dönüştürene kadar gerçekten çok uğraştım. Çünkü kolay olmuyor. Yani çoğumuzda, bir kere çoğumuzda yani değersizlik hissini tatmayan yok gerçekten. Bu hepimizin tattığı bir his. Değersiz hissedebiliyoruz. Değersiz olduğumuz için para kazanmaya bile layık görmeyebiliyoruz kendimizi. Mesela bu en yaygın parasal blokajlardan biri. Ben değerli değilim. Bir insan kendini değerli görmüyor. Değerli görmediği için de parayı kazanmaya layık görmüyor. Çünkü parayı kazanınca sonuçta işte kendine bakabilecek, çevresi genişleyecek falan. Çünkü bunları layık görmüyor kendine. Bu bir mesela. Bu çok yaygın. Onun dışında işte güçlü olmak zorundalığı var. Mesela işte şey inancı var. Param olursa güçlü olmak zorundayım. Yani hani parası olan bir insan güçlü olmak zorunda. Ben güçlü olma zorundalığını kaldıramam mesela. Bu da çok karşılaşılan bir inanç. Onun dışında sürekli çalışmak zorunluluğu var mesela. Param olursa sürekli çalışmam gerekir. Param olması için zaten bunu yaşıyoruz. Yani paramız, evet biz çalışıyoruz. Ama öyle bir inanç ki yani çok param olursa çok çalışmam gerekiyor. Ya da işte param olması için çok çabalamam gerekirdi. Bu da mesela çok yaygın bir inanç. Yani çok çalışmam gerekiyor diyor param olması için. Hayır, yani aslında çok fazla çalışmadan da para kazanılabiliyor. Bu bir gerçek. <laughs> Onun dışında şimdi şöyle inanç da var. Mesela çok param olursa herkes ister. Herkes beni kıskanır. Herkes kuyumu kazmaya çalışır. İşte param kadar dostum olur. Çünkü zengin insanların işte yanlarındakiler hep onların işte parası için yanındalar. Mesela bu çok yaygın. Bu da çok yaygın. Yani evet, bu hani karşılaşılan bir şey. Evet, konuşulan bir şey. Ama bu böyle olmak zorunda değil. Bu bir bilinçaltı kaydı. Bu hani bakıldığında çok parası olmayan insanlar için de geçerli bir durum. İlla zenginler için ya da işte çok parası olanlar için değil. Onun dışında karakter değişimi ya da işte hayatım değişecek. Bu kaldırabileceğim bir şey değil. Konfor alanımdan çıkamam mesela. İşte param çok olursa çevrem değişir, dostlarım değişir. Ondan sonra param çok olursa ben değişirim.
Yani mesela diyor ki param olursa ben değişebilirim. İşte param olursa farklı bir insana dönüşebilirim. Mesela bu korkudan da çok mesela para kazanmayı engelleyen insan var. Param olursa çevremdeki insanlar değişir de çok fazla karşılaşılan bir inanç. Onun dışında değişimden korkmak. Param olursa paramı kaybetmekten korkuyorum da. Bakın, kaybetmekten korkmak da yine para geliyor ama ben param gelirse onu kaybetmekten korkuyorum. O zaman ben para hiç kazanmayayım. Ya da işte az kazanayım. Olduğu kadar kazanayım. Bu kadar kazanayım gibi. Onun dışında şu da var. Ailemizin bilinçaltı kayıtlarını, yani kadersel inançlarını da devam ettirebiliyoruz. Mesela annem ve babam çok zorluk çekmiş. Ben şimdi zengin olursam onlara ihanet ederim. Şimdi en çok karşılaşılan inançlardan biri şanssızlıklarım. Ben şanssızım, para beni bulmaz zaten. Ben şanssızım, <laughs> para beni... Yani şanssız olduğunu inandırılan bilinçaltı tabii ki kendisine hitap eden bir şey bulmayacaktır. Onun dışında param olursa sırtımdan vurulurum. Bu inanç da çok yaygın. Param olursa işte yakınlarım beni bırakır. Çevrem değişir. Çok param olması için işte çok fazla iş yükü almam gerekiyor. Param olursa şu anki kişi olamam. Para huzur getirmez. Para evlilikleri mahveder. <laughs> Para ilişkileri mahveder. Para gelirse insanlar eskisi gibi birbirine davranmaz. Sadece para için gelmiş olur. Gelirimi arttıramam. Yani ben sabit bir işte çalışmak ve sabit bir maaşa sahip olmak zorundayım. Benim konfor alanım bu mesela. Tabii ki sağlamlık güzel bir şey. Yani ben demiyorum ki işinizi bırakın da işte bu bir bilinçaltı kaydı. Hayır. Tabii ki sağlamlık çok önemli bir şey. Ancak şunu hesaba katmak gerekiyor ki sadece işte o maaşla geçinebilirim inancı diğer bütün yolları kapatacaktır size. Belki de başka bir yerden de para kazanma şansınız var ama sadece ben işte kısıtlı bir maaş alabilirim. İşte bu kadar maaş alabilirim. Daha fazlası benim evime giremez gibi bir inanç bu. Bu da tabii ki engeller sizi. Onun kaynağım sınırlıdır. Bu da çok yaygın bir inanç. Çünkü genelde işte bir yerde çalışırız ve sadece bir yerden para gelir ve buna alışıktır bilinçaltı. Özellikle ailede tek kişiden para geliyorsa ve tek kaynaktan gelen parayla büyümüşseniz, sınırlı bir şekilde para sizin için bahsedildiyse bu sınırlı para inancı sizde olmuş olabilir. Para geldiği gibi gider. Bu da zaten hepimizin dilinde. Yani para mı geldiği gibi gidiyor işte yani. Hesabına bir bakıyorum eksiye düşmüş. <laughs> Para geldiği gibi gider. Bir kök inançtır. Yani aslında öyle, evet öyledir. Belki de geldiği gibi gidiyordur. Ama bunu dedikçe daha da fazla gitmesine böyle bye bye diyoruz hep beraber. Hızlıca gitmesine neden oluyoruz olabilir. Onun dışında eğer çok param olursa yargılanırım.
İşte eğer çok param olursa mutlaka önümü keserler. Engellenirim. Hatta öldürülürüm inancı bile var. İşte bu gördüğümüz haberlerden çok param olursa mutlaka işte biri paramı çalar ya da biri beni işte gasp eder gibi. Sadece aylık kazançla para kazanılabilir. Sadece tek bir kaynaktan para kazanılabilir. Çok para benim değerlerime uymaz gibi mesela. İşte çok para benim aileme uymaz. Çok böyle para anlamında hani çok kısıtlı büyütülmüşseniz eğer, işte çok az az verilmişse size, sizin için az para olması gereken paradır. Ancak bu bir kök inançtır. Yani para hepimize, yani evrende hepimize yeter bir para var aslında. Tabii ki bu ne kadar adaletli bir şekilde olmasa da biz bu kök inançları aştıkça bir şekilde gelecek yani o para. Bizim amacımız zaten bu kök inançları yavaş yavaş halledip hak ettiğimizi almak. Çünkü hepimiz aslında bolluk ve bereket içerisinde para enerjisiyle yaşayabiliriz. Para hani kağıt para, parayla işte o her yerde para şeklinde değil, para enerjisiyle yaşamak. Bolluk ve bereket içerisinde yaşamak. Bakın paranın bereketlenmesi denen bir şey var ki gerçekten inanılmaz bir şey. Yani 10 lira da olsa o para bereketliyse o 10 lira bir türlü bitmiyor gibi yani. O yüzden önemli olan para enerjisini bolluk ve bereketle birleştirmek. Yani siz para enerjisine sahip olabilirsiniz ama bu para enerjisini paylaşmadığınız sürece, doğru şekilde kullanmadığınız sürece, işte karma yasanızda etkin şekilde kullanmadığınız sürece para enerjisi zaten çalışmayacaktır. Para enerjisine sahip olup da çalıştıramayan çok insan da var. Ya da bu kök inançlardan dolayı para enerjisine hiç sahip olmayan insanlar da var. Bolluk ve bereket zaten hani bolluk ve berekete sahipseniz para enerjisi bir şekilde geliyor. Yani içinizde bereket, bolluk enerjisine sahip olmayan insan, hadi canım para beni buldu. Bir şekilde olmuyor. 8 enerjisi mesela işte 8 enerjisi yüksek insanlar da para konusunda şanslı olabiliyorlar. Bu da ayrı bir konu. Onu numeroloji analizinde gelir. Kaybederim. İflas edebilirim. Arkamdan çok dedikodu yapılır. Gibi gibi paranın üzerine oluşturulmuş birçok kök inanç var. Bunlardan biri ya da birkaçı bile size eğer mantıklı geldiyse siz o kök inanca sahipsiniz demektir. Ne yapacağız peki? Şimdi duygusal özgürleşme tekniği. Evet. <laughs> Şuraya gene koyuyorum. Vuruş yerlerini her seferinde koyuyorum ki vuruş yerlerini ezberleyin diye. Çünkü duygusal özgürleşme tekniği hayatınızda her alanda uygulayabileceğiniz, kök inançlarınızda da uygulayabileceğiniz, durup dururken canınız istediğini de uygulayabileceğiniz bir teknik. Her akşam uygulamanız gereken bir teknik çünkü duygu yoğunluğumuz, biriken duygular kasların arasında gelişiyor. Zaten o şekilde de artık fiziksel konuda bizi etkilemeye başlıyor. O kadar çok birikiyor ki ilk önce duygusal olarak hissediyoruz. Ondan sonra duygusal olarak gene taşıyor ve artık fiziksel olarak bedenimizde yayılmaya başlıyor.
Şöyle söylemek istiyorum size. Birkaç tane işte kök inanç seçeceğim ve onun üzerine duygusal özgürleşme çalışması yapacağım. En çok kullanılan kök inançlardan seçeceğim ve duygusal özgürleşme çalışması yapacağım sizinle beraber. Şimdi sizden duygusal özgürleşme çalışması öncesinde çok minik minik böyle minik biliyorsunuz meditasyon yapıyoruz. Çok sakin bir yere, yani sakin ve sessiz bir yerde rahatça oturmanızı rica ediyorum. Biliyorsunuz yaklaşık 10 kere nefes alacağız. Şöyle karnımızı şişiriyoruz. Diyafram. Evet. Ondan sonra verirken de karnımızı içeri doğru çekebiliriz. Böyle nefesi vermeye çalışın. Nefesi verirken biliyorsunuz kocaman bir balon, beyaz balonumuz vardı. Onu büyütüyoruz. Kocaman balonumuzu büyütüyoruz. O balonun hani saf para enerjisi, bolluk ve bereket enerjisiyle dolu olduğunu düşünün. Ne üzerine yapacaksanız onun hani onunla çevrili olduğunu düşünebilirsiniz o balonun. Huzur, bolluk, bereket, o istediğiniz para enerjisi. Evet, aynen şöyle bir adım atın. Şöyle. Evet. Evet, nefes verirken balonu büyütüyoruz, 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 büyütüyoruz. 10 nefes sonrası artık sağ ayağımızla adım atıyoruz balonun içerisine. Evet. Balon bizi kapladı. Hiç yargılayan bir şey yok. Parasal problemlerimiz dışarıda şu an. Görebilirsiniz onları. Evet. Evet, şimdi şu an bu balon bizim güvenli alanımız. Güvenli alanımıza girdik. Bu balonu hiç kimse bu arada mahvedemez. <laughs> Evet, bu balonun içerisine girdikten sonra artık size birkaç soru soracağım. Bir yere yazabilirsiniz ya da işte aklınızdan da cevaplayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ardından da biliyorsunuz ölçüm yapacağız. Şu an balonumuzun içerisindeyiz ve meditasyon bittikten sonra size ölçüm için iki elinizi kalbinizin üstüne koymanızı ve soruya cevap vermenizi isteyeceğim. Yani yoğunluğunuzu ölçeceğiz. O konuda ne kadar yoğunluk hissediyorsunuz. Ardından da bunu not alacağız. Ardından da duygusal özgürleşme çalışmasına başlayacağız. Siz bu söylediğim kök inançlardan size mantıklı gelen başka birkaç tanesini de seçebilirsiniz. İlla benim kök inançlarımı seçmenize gerek yok. Aynı şekilde benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz. Evde kendinizde aynaya bakarak. Evet, şimdi şu an balonumuzun içerisindeyiz. Size soracağım sorulara lütfen cevap verin. Para. Para ile ilgili yaşadığınız olaylar. Para ile ilgili yaşadığınız kısıtlamalar. Size en çok hangi duyguyu hissettiriyor?
Evet, çok iyi. Cevap verirken derin nefesler. Evet, şimdi parasızlık ya da bolluk, bereket eksikliği dediğinizde aklınıza ilk gelen anınız, kişi ya da durum nedir? Bu bir obje de olabilir. Derin bir nefes. Şimdi parasızlık çektiğiniz ya da işte bolluk, bereket eksikliği çektiğiniz zamanları bir renk vermenizi istesem hangi renkleri kullanırsınız? Birkaç tane renk yazabilirsiniz. Evet. Evet, derin bir nefes alıyoruz. Evet, şimdi para sizin için parasızlık ya da bolluk, bereket, para enerjisi bir mücadele olmasaydı hayatınızda neler değişirdi? Bir düşünün. Neler farklı olurdu? Hangi durumda olurdunuz? Evet. Kısa cümleler, fazla düşünmeden. Evet, şimdi iki elimizi koyuyoruz kalbimizin üstüne ve sorduğum soruya bir yoğunluk hesabı söylüyoruz. 0 en az, 10 en çok. Parasızlık, bolluk ve bereket sıkıntısı çektiğiniz zamanların sizdeki duygu yoğunluğu, fiziksel, ruhsal, zihinsel olarak sizdeki yoğunluğu ne kadar? 0 en az, 10 en çok. Ne kadar hissediyorsunuz bu yoğunluğu bedeninizde, ruhunuzda? Evet. Harika. Yazalım hemen. Evet, çok iyi. Yine şöyle bir iki tane derin nefes alalım. Evet. Elif Duman ile yapmayı niyet ediyorum diyebilirsiniz. Niyet edelim. Evet. Duygusal özgürleşme çalışması yapmayı niyet ediyorum diyebilirsiniz. Şimdi yazdık ve duygusal özgürleşme vuruşlarına başlayacağız. Ancak tabii ki öncesinde bir hazırlık cümlemiz vardı biliyorsunuz. Hazırlık cümlesi de bedenimize yaptığımız şeyi anlatmak amacıyla. Yani hani ben ne yapacağım sana, neden bu çalışmayı yapacağız diye bedene anlatmak aslında. Ölçüm yaptık. Şimdi hazırlık cümlesi. Uzun sürebilir, kısa sürebilir, ne isterseniz hani hiç fark etmez. O tamamen size bağlı. Ben genelde uzun tutuyorum. Seviyorum çünkü uzun tutmayı. Daha fazla anlatmayı bedenime. İsteyenler karate çopa vuruş yapıyor. İsteyenler hassas noktaları ovalıyor. Ne kadar çok böyle ovalarsanız daha iyi. Kesinlikle öyle düşünüyorum. Daha fazla etkili olacaktır. İki taraf da aynı etkiye sahip. Onu söyleyeyim. Hiç fark etmez. İkisine de vuruş yapabilirsin. Ancak oraları ovaladığınız olabildiğince fazla ovalayın ki buralara daha fazla yere temas edelim. Evet, şimdi Hazırlık cümlesini söyleyeceğim. İsteyenler karate çopa, isteyenler buraya vuruş yapıyor. Başlıyorum. Ardından da zaten buraya geçtiğimde duygusal özgürleşme vuruşlarına başlamış oluyoruz. Hayatımda para enerjisini hissedemiyorum. Sanki para ile alakalı her şey engellenmiş gibi. Ben para kazanmaya layık değilim. Bazen bunu hissediyorum. Para beni bulmaz. Bolluk ve bereket benim hayatımda hep eksik gibi geliyor. Ben sanki lanetlenmiş gibi hissediyorum bazen. Para enerjisi, bolluk, bereket. Neden hep bende sorumlu? Ben kendimi para kazanmaya değer görmüyorum. Sanki her şey kısıtlı geliyor. Para bana çok kısıtlı geliyor. Geldiği gibi gidiyor gibi hissediyorum. Bunları değiştiremeyecekmişim gibi geliyor. Sanki hayatım boyunca her zaman para sıkıntısı çekecekmişim. Her zaman parayı düşünmek zorunda kalacağım gibi geliyor. Almak istediğim, yapmak istediğim, hayallerim o kadar çok şey var ki. Ama gerçekleştirecek param yok. Ve bu beni gerçekten çok üzüyor. O kadar çok yapmak istediğim şey var ki. Her şey parayla. Adım bile parayla sanki. Yapamayacakmışım gibi geliyor. Zorlanıyorum. Zorluklar üst üste geliyor. Ama artık farkındayım. Bir şeyleri değiştirmek istiyorum. Değiştirmeye niyet ediyorum. Ben enerjimi, bilinçaltımı, düşüncelerimi, titreşimimi değiştirdikçe biliyorum hayatımda bir şeyler değişecek. Ben de o değiştirenler gibi olabilirim. Ben de yapabilirim. Ben paraya layık olabilirim. Ben değerliyim. Kendi değerimi hissettikçe parayla olan ilişkim de düzelecek biliyorum. Ben para kazanmaya, en iyi en yüce şekilde çok para kazanmaya layığım. Ben para enerjisine layığım. Bolluk ve bereket içinde yaşamaya, bedenimde, ruhumda, auramda en iyi, en yüce bolluk ve bereket enerjisini, para enerjisini hissetmeye hazırım. Ben bunları hissetmeyi seçiyorum. Ben bu yolda bilinçaltı kayıtlarım, bana hizmet etmeyen bilinçaltı kayıtlarımı bırakıp bana hizmet eden tüm enerjileri hissetmeyi seçiyorum. Ben kabul ediyorum. Yapabilirim. Hissetmeyi seçiyorum. İlerlemeyi seçiyorum. Yapabilirim. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Şimdi vuruşlara başlayacağız. Derin nefesler.
Evet. Paraya layık değilmişim gibi düşünüyorum. Para beni bulmaz ki zaten. Ben şanssızım. Bir şekilde hep kısıtlanıyorum. Para geldiği gibi gidiyor. Ben artık parayla ilişkimin düzeleceğini hiç düşünmüyorum. Zengin olmak kim, ben kim? Param olursa zaten her şey daha kötü olur. O yüzden ben parayı istemiyorum. Hayır. Param olursa çevrem değişir, ailem değişir. Zaten ben fazla para görmedim ki. Bir şey değiştiremem. Artık bu inançların bana hizmet etmediğini biliyorum. Param ben şükrettikçe, ben anladıkça, ben kendime değer verdikçe, bana hizmet etmeyen, kolektiften gelen inançlarımı fark edip serbest bıraktıkça artacak. Para enerjim, bolluk bereket enerjim artacak. Ben şanslıyım, parayı kazanabilirim. Para geldiği gibi artabilir. Arttıkça bereket, bolluk enerjisine bürünebilir. Ben parayı paylaşabilir, en iyi, en yüce şekilde kullanabilirim. Param artabilir. Param arttıkça kendime en iyi, en doğru, en yüce insanları çekebilirim. Param arttıkça fırsatlarım da artar. Param arttıkça hayallerime, isteklerime, dileklerime yaklaşabilirim. Param arttıkça dünyamı güzelleştirebilirim. Ben en iyiye, en yüceye layığım. Bolluk ve bereket enerjisiyle tüm bedenimi, ruhumu şifalandırabilirim. Ben para enerjisiyle daha şu anki halimden çok daha güzel fırsatlara, çok daha iyi fırsatlara ulaşabilirim. Ben param arttıkça kendimi şu anki halimden daha iyi bir hale getirebilirim. Ben gelişebilirim, ilerleyebilirim. Çevremi, ailemi, dünyamı güzelleştirebilirim. Ben bana hizmet etmeyen tüm parasal blokajlarımı iptal etmeyi seçiyorum. Ben bana hizmet etmeyen, bolluk ve bereketimi engelleyen tüm duygu tıkanıklıklarımı serbest bırakmayı seçiyorum. Ben bunlardan dersimi aldım. Kabul enerjisine geçiyorum. Bana anlattıklarınızı kabul ediyorum. Ben artık kendi yolumu, kendi para enerjimi, kendi bolluk ve bereketimi hissetmeyi seçiyorum.
Ben yapabilirim. Ben kendime inanıyorum. Şifa olsun, şifa olsun, şifa olsun. Dediğim gibi siz cümleleri değiştirebilirsiniz. İstediğiniz şekle getirebilirsiniz. Öncesinde söylediğim farklı cümlelerle oluşturabilirsiniz. Neden? İlk başta mesela olumsuz cümleler söyledim. Fark ettiniz mi? Evet. İlk başta olumsuz cümleler söyledim. Şöyle bir olumsuzdan bahsettim. Ardından onları değiştirmek istediğimden bahsettim. Siz bu şekilde yine 2-3 tur devam edebilirsiniz. Bir kere olumsuzdan bahsettim. Çünkü benim zaten bunlar hissettiğim, bunlar inançlarım bakıldığında. Hani bedenime evet ben bunların farkındayım dedim. Ardından da ne yaptım? Değiştirmek istediğim şekillerini söyledim. Ama şu şekilde de söyleyebilirsiniz siz. İşte ben paranın bana gelmeyeceğine inansam da bunu değiştirmeyi seçiyorum da diyebilirsiniz. Hani cümle olarak tek bir cümlede seçebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. İlk olumsuz, sonra olumlu. Yeter ki inanın ve bunun sizi değiştireceğini hissedin. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sevgi ve şifa paylaştıkça artar. Görüşmek üzere.